Hepinize merhaba arkadaşlar. Gamebi kanalına hoş geldiniz. P U B G Mobile'ın bugün yeni yeni bir bölümüyle karşınızdayız. Yanımda Pagan ve Şaman var. Bugün ayin yapıp herkesin içinden geçeceğiz. Fazla sizi bekletmeyeyim. Hadi hazır verelim.
Teşekkürler Şamil Bey. Siz sağ olun.
<laughs>
Bu arada video girişini sevdim. Video girişini sevdim.
Güzel mi?
Güzel, evet. Ben Şamil, iki dilde giriş yapsana abi.
Efendim? İki dilde.
İki dilde niye giriş yapmıyorsun?
Azeri. Azeri mi?
Ha bir de işte bizim lehçemizde mi dersiniz artık nasıl diyorsan.
Yapayım senin için. Hamıya salam dostlar, Gamebi kanalına hoş gelmişsiniz.
Evet yap biz.
Bugün P U B G Mobile'ın burası da <laughs> yepyeni, ben nasıl söyleyeyim abi?
Evet.
Bana ne amına koyayım?
Hep tez oluyor.
Söyle işte daha
Söyle abi
Dur
iyi olur abi.
söyle.
Ben çok seviyorum.
dur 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 yine. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, Türkçe girdi. <laughs> Hamıya salam dostlar, Gamebi kanalına hoş geldiniz.
Umurumda değil mi o abi?
<laughs> Bu nasıl video oldu? Hamıya salam dostlar, Gamebi kanalına hoş gelmişsiniz.
Amınıza selam arkadaşlar.
Hamıya salam dostlar. <laughs> Bence bu kadar yeter.
Hadi konuş artık.
Oyuna, <laughs> oyuna dalalım.
Ergin abi çek çek işaretini çek. Evet.
Bir izin vermediler video giriş yapalım.
Bana senin sesin az geliyor bu arada. Şu an mikrofonu falan mı uzaklaştırdın? Bence girişin çok güzel oldu abi.
Mikrofonun sesini biraz aldım. Güzel mi?
Bence de abi.
Falan etmesen hiç kesmeden at. Çok güzeldi.
<laughs>
Yere git abi. Abi ne güzel doğal samimi yani. Kasım kasım kasılacağım mı? Ee, solunda adam var.
Aynen ya.
Abi sekiz tane kill geldi.
Mermi alamadım ki.
Aha.
Loot'umuzu yaptın abi.
Aldım mermiyi. Yanımızda adam var.
Aha. Harita yüklendi.
Abi ses var.
Sakin ol.
Abi smoke açmıyor ki.
Biri aldım.
Tamam gel. Tamam. Ah önümde.
Nerede?
Önümde galiba ya.
Oha oha. Arkamda pompalı var.
Geldim Ergin abi, dur mermi değiştiriyorum.
Gel gel.
Mermi değiştiriyorum abi sen.
Abi ölüyorum ölüyorum.
Çok kasıyor ya.
Yanındayım yanındayım.
Şey F P S çok kasıyor.
Nerede adam?
Çok kasıyor.
Kasıyor aynen.
Dur dur kanka. Sağdaki şu evler var dışarıdaki evler. Bak oraya tutacağım onu.
Abi kör oldum. Helalsin.
Abi baydım onu.
Hiçbir şey olmaz.
Ay başka yerden vuruyor, başka yerden.
Burada birileri var ya.
Ay arka geldi.
Senin kili çektim. Neredesin?
Allah her taraftan mermi yedi.
Arka nereden geldi? Kapat.
Oha.
Abi şurada şurada.
Ah.
Hepiniz.
Olsun olsun. Dur nereye inelim? Yasnaya gidelim mi?
Nereye gidiyoruz?
Aslında yine oradan geçiyor.
Gidelim abi.
Yine oraya inebiliriz.
Ergin abi.
Abi.
Dedin ya şey video girişini çok beğendim diye. Ben de diyorum kaliteli yayıncı ya.
Ben kaliteyim.
Aynen.
Ya adam adam.
<laughs>
Ben Yasnaya yapalım istiyorsan son alan fight'ı güzel döndü.
Tamam tamam tamam.
Fark etmez Şamil yine ya. Nereye atlayalım diyorsan ama.
Yasnaya.
Vardı galiba. Bir bak da.
Abi adamı az önce ateş edeceğim. Scope'u açmaya çalışıyorum. Scope'u açmıyor.
Biz de adamla aynı anda girdik. Aynı anda M iki yüz aldık. Allah'tan vurdum son anda adamı. Abi sekiz x'im var. Eğer keskin nişancı olan varsa veririm.
Tut gerekecek.
Tamam. Peki.
Bak şu şeyden iki tane daha bulursak şey yapalım ha, çağıralım onu istiyorsanız abi.
Silah falan çekmedi bana ama.
A M falan alırız.
Tamam abi. Ben bunu hiç denemedim bu arada. Bu nasıl oluyor?
Tüm yıldızları topladıktan sonra.
Abi topları topluyorsun işte, yerleri var. Hı hı.
Evet.
Ha, söyle söyle.
Anlat anlat abi.
Biriniz anlatın abi.
<laughs>
Abi sen anlat şeydi.
Allah için anlatın.
Anlat diyorlar. Yıldızları topluyorsun herkes, sonra gidiyorsun çağırma noktaları var. Oraya gidiyorsun, orada dilek tutuyorsun. Üç tane e, dilek farklı farklı tutabiliyorsun.
Tamam.
Misal şu bar dört tane mi?
Dört, dört tane.
Ben üç biliyorum.
Pardon, dört tane sandık geliyor, özür dilerim.
Aynen aynen dört tane sandık. Ya sandık seçiyorsun ya bu şu yüz bar iki yüz yapıyorsun ya da şey çağır, drop çağırıyorsun herkes.
Radarını çalıştırıp bir kere mi çalıştırabiliyorum bu ejder radarını?
Yeşil yeşil evet.
Bir kere aynen. Abi beşini bulduk, ikisi kaldı zaten.
Ben bir tane daha buldum, şimdi açacağım onu da.
Tamam.
Tamam.
Bir tane daha, bir tane mi kaldı?
Aynen bir tane kaldı.
Açtım açtım abi.
Aa bulmuşsunuz. Hadi gidelim.
Süper, gidelim.
Hı hı.
Nerede var? Tam önümüzde var. üç yüz metre.
Yakında var.
Arabası olan var mı?
Yok.
Araba.
Yakında abi.
Ben de burada var, alıp geliyorum hemen. Bu arada Ergin, bunların hepsi bizde olduğunda biz adam çağırdığımızda haritada biz gözüküyoruz, tamam mı?
Efendim.
Herkes öyle bize saldırabilir yani.
Sikmeseler bari.
Ya bir, bir süresi varmış abi.
Aynen aynen, bir süre oluyor. Ama o da az değil yani.
Direkt yerimiz mi gözüküyor biz hareket ettiğimiz?
Aynen direkt yerimiz.
Evet evet. Ay şey var.
Arkamdan adamlar geliyor.
Poli, polisiye de adam var.
Evet. Polis şey var.
Ben geldim.
Gidek gidek ya.
Gelin.
Al bizi Şamil.
Araba. Ha.
Gelin gelin.
Hadi Şamil çağırmaya gidelim.
Nerede var? Bir işaret atayım. Bir saniye. Şuraya gidelim.
Bilmiyorum ki. Ben vallahi sizden öğrendim.
Attım.
Şu evlerin orada zaten.
Sen koy.
Abi etkinleştiriyorum.
Çağır ben arabayı.
Etkinleştir, etkinleştir.
Siz dilek dilek tutayım mı ben?
Abi çantam bakta kalmış herhalde. Benim çantamda bir tane araç.
Araba.
Aa evet.
Geldim yanındayım kanka. Şu an bir baygın.
Helalsin.
Oynayalım oraya. At bombayı.
Oyna oyna oyna. Ben geldim zaten.
Bomba bomba attım.
Tekti galiba. Tek mi?
Biri daha var.
Bir kişi miymiş?
Aynen aynen.
İki kişi değil miydi abi? Arabada iki kişi
Ben ben de iki
Yo yo bir kişi.
diye gördüm.
kişi gördüm.
Yo yo birdi birdi.
Abi malzeme kazan diyor, o değil mi?
Tamam kanka siz nasıl biliyorsunuz?
Aynen aynen aynen. O.
Bu malzeme kazan değil mi? Di, di, gelin açıyorum ben bu baştakini.
Aynen aynen. Abi vurdu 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 vurdu.
Diye. Aha!
Bekle sisleyeceğim. Aldım ben Şamil Recep can bas. Ben dedim ama abi iki kişi indiler diye gördüm o arabadan. Bilmiyorum ama oraya kadar
Yok
Thank you.
gider mi ya?
yok o değildi, o değildi.
Gidemez ya herhalde.
Help!
Aha.
Buradayım buradayım, aldım, alacağım alacağım.
Ay baydı beni. Şey yap.
Bekle bekle.
Abi geliyor buradan. Geliyor buradan.
Geliyor.
Kapının önünde. Tamam.
Aldım ben.
Nice.
Alayım ben abi. Aldım.
Ya dürbünü şey yapamadım, kapatamadım.
Ben sandıkları mı?
Thank you.
Sisleyin de abi orayı. Bir daha biri gelip vurmasın ya.
Groza var. M G'yi çekeceğim mi?
Sis attım sana.
Lan M G nerede? M
Ne
Aşağı
G var. M G'yi
çıktı?
kaydır abi şeyleri.
aldım.
Groza çıktı. Alayım Groza'yı.
Al abi, ben de alayım bir tane.
Var var. Burada da Groza var. Her yerde var.
Aa, o zaman Groza atmış.
Keşke full bir uzatmayaydı ya. dört x bıraktım.
beş elli altı isteyen varsa bırakabilirim.
Fişek atıldı. Şu tarafta.
Attack the mark.
Ergin bu fasulyeler var ya.
Abi bir tane sandığı aç.
Kapalı mı?
Aha.
Açmamış.
O fasulyeden yediğinde aynen <laughs> can veriyor.
Bu fasulye yedi buçuk lira.
Barın doluyor. Şey barın doluyor. Aa A V M. Ergin abi. <laughs> Ergin abi.
Adam adam adam.
Aha adam.
Nerede?
Ha bo botmuş. Botmuş botmuş.
Helal lo.
Ahead.
Şamil abi. Kim aldı A V M'yi?
Ben aldım.
Hadi gidelim mi?
Dürbün varsa alırım bir tane.
Gel. sekiz x bırakayım.
Dört bıraktım şu buraya.
Şuraya.
üç.
Al.
Enemies ahead.
Eyvallah.
sekiz bıraktım. sekiz.
sekiz mi var?
Hı.
Ha? Aldım.
Tamam hadi gidelim. Abi bir tane drop var ya.
Bıraktım, aldın bile abi. Ha,
Şuradaki
Enemies ahead.
almamış.
drop'a da bakalım.
Help!
Oha.
Hı?
Ay hayır hayır.
Merak etme, safety.
Ben aldım şu an. Çıkalım mı?
Başka var mıdır acaba?
Bilmiyorum ki.
Galiba yok.
Ben bir arabayla gidip geleyim.
Çıkalım.
Neyse gidelim ya.
Gelin bakalım adam neredeyse dalalım.
Şu fişeğe doğru gidebiliriz.
Oha.
Fişek nerede? Görmüyorum onu.
Abi bu neden zıplatıyor beni? İnemedim.
Hı.
Ha gel hayatım gel. Gel. Burada bir yerde drop vardı.
Sen vurdun direkt bayıldı mı?
Yanlış gördüm.
Abi bayıldı, bitirdim direkt.
Tamam.
Attack the mark.
Bak drop şurada abi. Bak drop şurada abi.
Attack the mark.
Döndüm. Bu çocuk niye almadı ki onu? Kar doksan sekiz vur-, vurdu Şamil ya.
Almıştır belki de. Şurada bak, şurada.
Attack the mark.
Bak. Belki başka bir şey çıkmıştır. A R M A R bir şey çıkmıştır.
Aa, almış ki abi.
I got supplies.
A R'si varmış o zaman.
Ya bunlar çok şey vermiyor Ergin abi. Drop silahı vermiyor bunlar.
Abi bu arada ben de arabaya binme çıkar.
O bende de oldu az önce.
Drop silahı vermiyor bu droplar.
Tamam. Nereye gidelim? Ne diyorsunuz?
Fark etmez abi,
Gezeyim öyle ya.
Kafana göre salla ya.
basın ya. Hı hı.
Nerede adam olabilir? Skula skula. Tam sürü skula gidelim. Vardır orada bir şeyler.
Tamam.
Bak kassa.
Sukul olan dışı ama Rozok'a doğru gideyim o zaman.
Bak.
Aha.
Düşüyorlar.
School'da mı alttaki evler?
Şamil A V var kanka. Hayır hayır uyandırma yerinde ya. Şamil bir tane bayarsın gideriz. Şurada durayım.
Yaz bu araba turbolamıyorsun diye yavaş gidiyor değil mi?
Ölüm abi ya. Abi basıyorum ama emülatöründe hata var galiba.
Nerede ortada? Ha tam gördüm gördüm.
Bak gördüm araca bindi.
Oha oha oha.
Canı low onun. Çok low.
Bu B S yedi, H S yedi.
Baydım.
Helal. Oynayalım mı?
Bastım.
Oyna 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 oyna.
Abi bin çıkmıyor. Bu araba niye bu kadar zulüm ya?
Şamil support kaldın kanka.
Bir tane daha baydım.
Koştuk biz oraya.
Geldim. Siz gidin siz gidin ben bayıyorum.
Tamam.
Oha oha oha. İki baygınları var. Ama kaldırıyor galiba.
Tamam geldik geldik.
Geldim.
Bitti galiba.
Kilin geldi mi?
Helal helal. Bitti.
Geldi mi killeri?
Geldi geldi. Geldi.
Tamam. Niye on dört kişi kaldı? Az önce var ya.
Çıkalım abi.
Hı.
Kill de yok.
yirmi altı kişi falan vardı.
Dur bakayım kanka.
Kör oldum. <laughs>
Şeye gidelim. Şu Şeye gidelim. Shelter tarafında falan şey attılar abi.
Kar oldu.
İşaret şey atmışlardı. Oraya gitmesek mi?
Gidelim abi de o şey canavar kamyon çok kötü diye buradan bir araba alayım.
Aynen bu çok kötü ya.
Canavar kamyonla gidip araba alalım.
Gel.
Ha var mı?
Buldum buldum.
Aa Erkin yeni mi bu?
Ve bir, bir spreye bir spreye hepimiz nasıl öldük?
Bebek.
Güzel güzel helal.
Evet.
Of babam da
<laughs> Ne
Helalsin
mıralliciydi be.
bastı be.
ya vallahi.
Harbi diyorum babam da mıralliciydi.
<laughs>
Oyun ufaktan bir takıldı, adam var.
Bak kastı buralarda.
Aynen.
Evet.
Bu adam olabilir.
Şey bura uzakta mı?
A- araç durmuş, araç durmuş. A, dolu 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 dolu.
Ses var.
Dolu dolu.
Aynen. Kapının orayı kapının orayı yaktım bir şey atamasınlar bize diye. Ha, Rejo sen var ya.
Çatılarına çıkmaya çalışıyorum.
Kesin dur ben de geleyim. Yukarı ha.
Abi daha yukarı çıkamadım ya. Heh.
Dur bir şey deneyeyim.
Göre, göre.
Göremedim ama.
Ben de göremedim.
Ben birini gördüm.
Ben de göremedim.
Baydım.
Dışarıda mı? Helalsin ya. Dur kanka dur, girme girme biz göremiyoruz.
Girmedim girmedim buradayım.
Bekle biz göremedik.
Bitti.
Helalsin. Araç araç araç.
Ulan uç, uçağın tepesine çık. Ay keşke inmeseydim.
Araç.
Nerede?
Şurada.
Duvarda mı?
Güzel helal.
Ya hayatım neye sıkıyorsun?
Canım dibinde. <laughs>
Neye sıkıyorsun? Evet evet yok yok ben adama diyorum ya.
Yani.
Sana böyle bir bakışı var, ben çatıdan izliyorum onu.
<laughs>
Ben de.
altı x falan attım sen olursa.
Hadi bakalım.
Alırım.
Altı var.
Heh, aldım hatta. Ya ben çatıya çıktım. Benim şansım hepsi saklandı bir yerlere ya.
Bir şey alabiliyorsak alalım gidelim. Yelek.
sekiz x bıraktım, ben de ek alayım çıkalım.
Güzel. Hadi gidelim.
Geldim kanka.
Ben de bir saniye şuradan bir şey alayım. Tamam, ellilik şarjör alayım.
Abi yok, çok sakin geçti o oyun ya.
Birazcık sakin geçti aynen. Ergin geç.
Gel. Sarı mumya çok iyi ya.
Bu arada
Bana atmadı abi, atmadı.
sarı çok iyi.
Bu arada ha, dikenli kaskım takılıymış.
Drop var.
Ha.
Bende takılı değil senin dikenli kaskın varsa.
Şey araba, arabada öyle gözüküyor abi. İnince takılı oluyor.
Tamam.
Benim M G'm çıkmış ya. Hepsini takıyorum geri çıkıyor. Bir pala çıkıyor, bir M G çıkıyor.
Şöyle duracağım.
Nerede ya bu?
Gidip geleyim mi ben şuraya?
Git gel abi.
Bakayım Scar belki ya. İmkanı alırım. Geziyorum artık adam çıksın diye ama.
<laughs> Adam.
Of. Bomar bir halbuki. Hani?
Nerede?
Burada.
Tam vurdum, saldım.
Sanki bir baydım onu.
Helalsin. Bir tane daha var.
Ay onu da ben vurdum.
Güzel, helal, helal.
Hiç sorun yok.
Süpersin.
Kral oyuncu ya. Kral Gamer.
Ne yapalım, gidelim mi?
Polis karakolu dolu biliyor musunuz? Bakalım mı?
Hadi gidelim. Bakalım.
üçe üç kaldık galiba.
Helalsin Ergin.
Evet. <laughs> Lan harikalar yaratıyorsun Ergin abi.
Har.
Senin kafanı sik.
Bu.
Nereden geleceğine bakalım ya.
Hadi gel ya, işimiz gücümüz var. Seyirciler action istiyor oğlum.
Abi bak şimdi aşağı bıraktığım aracı alırken nasıl söylüyorum? Reza. Gelin biz gezelim abi. Bunların geleceği yok gel.
Şu drop'a drop yeni inisi. Aha sağımızda galiba. Aynen aynen aynen.
Gördüm.
Gidiyor gidiyor. Gidiyor gidiyor.
Sağımızda mı?
Aynen.
Sakin ol.
Nerede? Gördüm.
Baba gidiyor.
Ha araba.
Body yedi, body yedi, body yedi. Kanka nasıl
Görmedim.
Uçtu bir tane.
ya? Araç, araç, araç bana geldi. Önümde durdu. Bir baydım.
Helalsin.
Canı low, canı low, canı low.
Nerede?
Yattı, yattı.
Aa, mermim bitti.
Abi ne gerizekalı bir durum bu.
Yattı. Helal.
Helal. Var mı başka? Bir tane daha var. Bir tane daha varmış.
Ağacın dibi kaldı.
Abi dur.
Bir tane var. Bir tane.
Bir de kalkıyorsun sen kimsin? Kimsin lan sen dana?
Güzeldi güzeldi.
Ben seni bırakayım mı tutayım mı çözemedim.
<laughs>
Tutayım dedim en iyisi.
İyi yaptın tutarak ya. İyi yaptın. Tek kalma ya. Daha fazla.
We are number one.
We are number one.
Elinize sağlık ya, güzeldi.
We are number one. Evet, elinize sağlık.
Hı.
Kilsiz geçti ama şimdiki maç bak görün az önceki gibi otuz kill.
Süperdi.
Evet. Elinize kolunuza yüreğinize sağlık canım abi.
Evet arkadaşlar, son oyunumuz böyleydi. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.